Gözde!
Ne oluyor ya?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapıyormuşum?
Burak bitti, şimdi Koray'a mı yanaşıyorsun?
Sevda, benim kimseye yanaştığım falan yok.
Gözde! Koray'ın sana yüz vereceğini mi sanıyorsun sen?
Sevda, benim Koray'la bir işim yok. İlişkiniz olduğunu biliyorum.
Burak'la da bir ilişkim vardı benim.
Burak seni sevmiyordu. Ama Koray seviyor biliyorum.
Ha sen de beni sevmiyor diye ayarttın yani, öyle mi?
Sevda, benim kimseye ayarttığım falan yok.
Ama bizi ayırmak için elinden geleni yaptın. Gözde, aslında benim sana teşekkür etmem lazım, biliyor musun? Sen Burak'la beni ayırmasaydın eğer ben Koray gibi birini tanıyamayacaktım.
İyi işte, ne güzel. Şimdi izin olursa gidebilir miyim?
Gözde, bak, o kulaklarını aç, beni iyi dinle. Ben Burak'tan vazgeçtim, sen de onu elde edebildin. Ama ben Koray'dan vazgeçmeyeceğim.
Arkadaşlar, bugün içinizdeki Türkan Şoray'ı, Cüneyt Arkın'ı keşfedeceğiniz gündür. Bugün Oscar heykelciğine giden yolda kırmızı halıya atacağınız ilk adımın günüdür arkadaşlar. Loçko kardeşiniz sizi içinizdeki yeteneği keşfetmeye çağırıyor. Ha, sadece içinizdeki yeteneği keşfetmekte de kalmayacaksınız. Tiyatro koduna yazılanlar provalar süresince derslerden, sözlülerden ve yazılılardan yırtacak arkadaşlar. Evet. Tamam. Arkadaşlar hepinizi bekliyorum. De haydi. Hadi yürüyün daha. Hadi bakalım. Hadi. Kıvırcık. Bak seni mutlaka bekliyorum. Yetenekli çocuksun hadi.
Tamam geleceğim.
Loçko, sende de bayağı politikacı potansiyeli varmış.
Tabii ki Asya. Yani bugün demokratların adayı ben olsaydım, bugün Trump'ın yerinde ben oturdum. Ama olmadı.
Müstahak abi nereye ya? Böyle valizi falan toplamışsın.
Burak kardeş, bu hırsızlık mevzusu yüzünden kovuldum. Memleketime dönüyorum.
Ne diyorsun ya?
Hakkınızı helal edin diyorum. Hakkını helal et. Helal olsun abi.
Abi helal olsun tabii de yani. Olmadı ki böyle.
Tabii keşke böyle bir iftira atılmasaydı da yüzüm kızarmadan gitseydim. Utanmadan yüzünüze baka baka gitseydim. Ama olmadı. Kısmet değilmiş.
Abi deme bak öyle, üzülüyoruz ha.
Üzülme Burak kardeş. Kaderimde böyle utana sıkıla gitmek varmış. Ben hırsızlık yapmadım.
Benim adımı hırsız olarak hatırlamayın. Bu bana yeter, fazla bile.
Ya bu böyle olmadı ki ya. Bizim bir şey yapmamız lazım yani. Bence abi Müstahak abi hırsız falan değil yani. Ben de öyle olduğunu inanmıyorum zaten. Böyle çekip gitmesine izin veremeyiz.
Aynen, bence de değil. Hayat Hoca'ya gidelim. Belki o bir şeyler yapar.
Aynen hadi gidelim.
Günaydın, günümün aydınlığı, kara sevdam.
Günaydın.
Gemileriniz sigortalı değildi galiba.
Ne?
Karadeniz'de batan gemilerinizden bahsediyorum. Sigortalı değildi galiba.
Ay Koray şaka kaldıracak halim yok gerçekten.
Hop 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 hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Neye bozuksun sen?
Sana.
Bana mı? Ben ne yaptım ya?
Koray. Gözde'yle ne işler çeviriyorsunuz siz? Ne bu yakınlık? Bak Koray. Ben tam sana inanmaya güvenmeye başladım. Bir darbeyi daha kaldıramam.
Ya saçmalama Sevda. Durum öyle tahmin ettiğin gibi falan değil.
Bütün savunma cümleleri böyle başlıyor zaten değil mi?
Ya bir şey savunmuyorum ki ben. Dinleyeceksen anlatacağım.
Dinliyorum.
Tamam gel şöyle. Gel oturalım gel. Birincisi, hayatımda Gözde yok. Bir tek sen varsın. İkincisi, Gözde ile konuştuğumuz konu abim ve Hayat Hoca ile ilgili.
Gel. Hah.
Hocam, beni çağırtmışsınız.
Ya senden bir şey rica edeceğim. Bir arkadaşım aradı da benim bir okulun kitap ihtiyacı varmış. Ben çok karışım. Sen götürür müsün rica etsem?
Hocam götürürüm tabii, ne demek?
Sağ ol.
Neymiş o Hayat Hoca ile ilgili olan konu?
Gel. Onu da gittiğimiz yerden anlatacağım. Gel hadi.
Nereye ya?
Nereye mi? Ya sen bir yere gidelim desen ben sana nereye diye sorar mıyım? Ha? Çünkü ben seninle ölüme bile giderim. Gel hadi.
Demek gitti Müstahak'a.
Çok da üzgündü hocam. Yani ben hırsız değilim deyip falan durdu hep. Açıkçası biz de onun hırsız olduğuna inanmıyoruz.
Yazık yazık. Vallahi ben de inanmıyorum hiç müstahakın böyle bir şey yapacağına ama.
Hocam Müstahak abi telefon çalındığı sırada okulda değilim dedi ama.
Ama ne?
İspatlayamadı hocam.
Tabii. İspatlayamaz tabii. Müdür bey parasına kıyıp kameraları yaptırmadığı için. Hepsi bozuk hala.
Yani. Ya o sırada Müstahak abinin okulda olmadığını bir ispatlayabilsek hiçbir sıkıntı kalmayacak zaten. Kovulmayacak yani ama. Görüntü olmadığı için elimizde bu imkansız.
Aslında benim aklımda bir şey var ama bilmiyorum, çalışırım.
Ya Koray yürütüyorsun beni böyle gözlerim kapalı. Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ya gel tamam, sakin ol. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman işte
Koray çok güzel. Burası ne böyle?
burası bizim gizli yerimiz.
Gizli yer mi?
Evet. O kadar gizli ki sen bile bilmiyorsun. Hadi gel oturalım.
Nereden çıktı bu gizli yer?
Ya hani bir ara Gözde'yle Burak kaybolmuştu da onları arıyorduk ya.
Evet.
İşte o zaman sen Burak'la bizim gizli yerimiz var demiştin.
Sen de beni kıskandın yani.
Yok canım, ne kıskanacağım. Geberdim, geberdim. Burası artık seninle bizim gizli yerimiz.
Sen çok tatlı, çok düşünceli, çok...
Yakışıklı.
<laughs> Ukalasın sen, ukala. Ama tamam, hem yakışıklısın hem ukalasın.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma. Uyanıp geceye uçalım yine yar.
Ya Aragaz, Müstahak abi okuldan ayrılmış biliyor musun?
Biliyorum, hep onu düşünüyorum ya. Bariyer. Biz acaba yanlış mı yaptık?
Ya ben de üzülüyorum ama abi kendi gözlerimizle gördük yani. Kayıp eşyalar onun dolabından çıktı. Bir de eşyasını kaybedenin durumunu düşünsene.
Ne bileyim ya.
Yani zengin bebesi olsak koymaz ama Zeynep için telefonu bayağı değerliydi.
Şuraya bak, kancı burun hiç takmıyor seni.
Şş, alo. Normalde atar yapardın, duymazdan mı geliyorsun?
Hayırdır gencolar, bir problem mi var?
Hiç duymamış ya.
Ya sen bayağı disconnect olmuşsun birader. Baksana anında ağa bağlanılamıyor yazıyor bariyer.
Ya Aragaz, espri yapmadığın zamanlarda komik çocuksun aslında, biliyor musun?
Ha.
Neyse. Oğlum, Hayat Hoca beni bu okula gönderdi kitap götürmem için. Okulun durumu perişan abi. Baksana. Dökülüyor ya. Yani sadece kitap değil, bir sürü eksiği var bu okulun.
Ya çocuklar burada nasıl ders yapıyor ya? Resmen harabe.
Abi biz kendi okulumuza burun kıvırıyoruz. Millet ne şartlarda okuyor ya.
Ya aynen.
Bir şey yapmak lazım ya.
Vallahi aslında benim kafamda bir fikir var. Okulda kampanya başlatacağız. Sadece kitap değil, yardım da toplayacağız. Var mısınız?
Koray burası ne kadar güzel bir yer ya. Sen nereden buldun burayı?
Burası yoktu ki zaten. Yani ben açtırdım.
Ne?
Şaka şaka. Ya geçenlerde arabanın lastiği patlamıştı. Burayı gördüm. Aklıma bir anda sen geldin.
Canım benim. Koray iyi ki şahit olmadım ben o olaya.
Abi Sevda çok iyi.
Hala çok kızgınsın değil mi abine?
Hem de çok. Yani tarifi yok. Ama o haksız tokadın acısını ondan çıkartacağım. Göreceksin.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sonra çıkarsınız, bu önemli. Sizden ricam dün çektiğiniz ne kadar fotoğraf, video, öz çekim varsa hepsini bana gönderir misiniz?
Niye hocam?
Hocam artık okulda fotoğraf çekmek de mi yasak?
Hayır canım, alakası yok. Sadece şansımız yaver giderse müstahakın suçsuz olduğunu ispatlayacak bir delil bulabiliriz belki.
Ha evet hocam ya.
Anlatabiliyor muyum ya? O yüzden sizden ricam şimdi teneffüste lütfen gidin diğer arkadaşlarınıza söyleyin ne kadar öz çekim, video, fotoğraf varsa hepsini bana göndersinler.
Tamam hocam, o iş bizde, hallederiz.
Tamam hadi. Size güveniyorum.
Tamam hocam.
Değil. Gönderdiniz mi? Söylediniz mi? Herkes gönderiyor değil mi?
Gönderdik.
Gönderiyoruz hocam.
Burası bizim okulumuz. İşte canım okulum. Seni çok seviyorum.
Bakalım. Aa hocam bakın. Müstahak abi işte bahçede. Elinde paralar var. Gördüm gördüm. Bir dakika şu sesi nereden açılıyor? Bir aç bakalım sesini.
Öyle değil, öyle değil.
Al bak duydunuz mu fonda şey öğle tatili. Teneffüs zili. O zaman saat ben size söyleyeyim 12.
Evet. Tam 12'de çalıyor.
Hocam zaten Zeynep'in telefonu tam o saatte çalındı.
Evet. Hocam bir şey söyleyeceğim. Peki Müstahak abi aynı anda hem bahçede hem de Zeynep'in telefonu nasıl çalıyor?
Aynen abi.
Ya mümkün değil.
Şimdi o zaman şu önemli. Zeynep sen en son telefonunu hatırlıyor musun? Ne zaman yanındaydı?
Yani bilmiyorum ki hocam, hep yanımdaydı herhalde.
Bir saniye. Zeynep bana tam 11.59'da mesaj atmış hocam.
O zaman bir dakika. Demek ki dersteyken telefonu Zeynep'te.
Hocam zaten zil çaldı, ben dışarı çıktım. Sonra telefonumu unuttuğumu fark ettim. Geri döndüm. Ama yani bir dakika kadar bir sürede falan çalınmıştı yani yoktu.
Emin misiniz? Bir dakika içinde mi?
Evet eminim.
O zaman şunu anlamamız gerekiyor çocuklar. Bahçeden sınıfa müstahak bir dakikada gelebilir mi, gelemez mi?
Nasıl anlayacağız hocam?
Ulan İstanbul, sana geldiğim gün sana ne demiştim? Seni yeneceğim demiştim. Değil mi? Ama bak ne oldu? Yenemedim. Sen beni yendin. Ama eline ne geçti? Başın göğe erdi mi? Yazıklar olsun sana. Lafımı bölme oğlum. Sana daha laflarım bitmedi İstanbul. 20 milyon insanı sakladın. Bu gariban müstahakı saklayamadın ya. Bu ayıp sana yeter. Akıllı ol İstanbul. Akıllı ol.
Sırrını ya sen söylersin ya ben. Seçim senin.
Hocam, Müstahak abinin durduğu yer tam burası değil mi?
Orası orası. Hazır mısın?
Hazırım.
Sayıyorum. 3, 2, 1, koş!
Hadi hadi çocuklar, Allah.
Hocam inşallah hızlı gelemez.
Müstahak'ın hızlı geleceği kesin.
Geldi. Kaç dakika oldu?
2. Yani müstahak suçsuz arkadaşlar.
Oh be.
Yalnız biri komplo yaptı ve çaldığı şeyleri gitti müstahakın dolabına koydu.
Yani hocam Müstahak abi şimdi suçsuz yere okuldan mı atıldı?
Maalesef.
Ya hocam yani Müstahak abi herkesin ortasında hırsız damgası yedi. Bunun nasıl bir duygu olduğunu çok iyi bilirim.
Yapma be oğlum.
Ya ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum çocuklar, hatamızı bir şekilde telafi etmemiz lazım.
Nasıl yapacağız?
Peşinden gideceğiz. Ben gideceğim. Tamam, kim geliyor benimle? Hocam ben. Bir dakika, ben öyle hepinizi birden alamam. Civciv küçücük kutu kadar araba, 3 kişi. Bariyer.
Ben?
Burak, Onur, yürü. Hadi hocam. Hadi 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 hadi. Çocuklar koşun, öğretmenler odasında montum var, telefonum var, getirin.
Hocam ne oluyor? Evladım ne oluyor?
Müdür bey müjdemi isterim, müstahak suçsuzmuş.
Vallahi mı? Bak yemin ediyorum benim içime doğmuştu. O kadar saf bir hırsız olamaz dedim. Ben olurum, o olamaz. Yani ben olurum derken lafın gelişi.
Tamam müdür bey, bizim şimdi müstahakı gidip getirmemiz lazım. Bunları sonra konuşalım, olur mu?
Müstahakı getirin. Onsuz dönmeyin. Onu alın getirin.
Tamam, hay hay. Getir getir getir.
Alo.
Alo, Müstahak, neredesin?
Hayal kırıklıklarımı bavuluma doldurdum, gidiyorum. Elveda.
Ay Müstahak, hiçbir yere gitme, biz geleceğiz alacağız seni. Neredesin?
Hayır, ben artık o okula dönmek istemiyorum.
Müstahak, Allah Allah, oğlum neredeysen söylesene.
Galata Köprüsü'nün hemen yanındayım. Balıkçı var yanımda. Gözlüklü. Çok da acemi. Daha bir balık bile yakalayamadı.
Tamam tamam, geliyoruz, yürüyün. Yürüyün çocuklar, yürüyün. Ay anahtar yok çocuklar, yürüyün, koşacağız. Koşacağız. Koşacağız.
Ya ben şimdi şunu anlamadım. Senin ablanın nikahıyla senin abinin ne alakası var?
E işte biz de bu sorunun cevabını arıyoruz Sevda.
O Tamer olacak pislik piyasadayken ablamla Cerrah abi tanışmıyordu bile.
Yani biz eski okuldayken tanışsalar yine de tarih uymuyor. Nikah tarihi çok daha eski.
Benim aklım çok karıştı.
Ya siz niye direkt işin aslını onlara sormuyorsunuz? Hayat Hoca dürüst biri yani. Durum neyse anlatır direkt.
Dürüst bir de bence Hayat Hoca da bir şey bilmiyor.
Yani ben Hayat Hoca'nın nikah davetiyesini saklamasını anlıyorum da... Cerrah abi bunca yıl niye saklamış anlamadım.
Hem de gitmediği ve gerçekleşmeyen bir nikahın davetiyesini saklıyor.
Hiçbir şey bilmiyoruz ama öğreneceğiz, merak etmeyin.
Nasıl öğreneceğiz?
Sadri çocukluğumdan beri abimin yanında çalışır. Ya o kesin bir şeyler biliyordur. Ona soracağım.
Hocam Müstahak abi köyüne dönmeyecek.
Onu almadan dönmek yok hocam, net.
Ya çocuklar hepsi benim suçum.
Ya hocam size ne alakası var? Niye suçunuz olsun? Ya asıl bizim suçumuz hocam ya. Sizle bir alakası yok.
Ya nasıl yok çocuklar? Siz müstahak hırsız dediğine benim hemen inanmamam lazımdı. Bir enine boyuna tartmam lazımdı. Basiretim bağlandı. Nasıl yaptım bu hatayı ya? Bu balıkçı da değil. Gördüm, gördüm.
Allah! Nadir! Üretim hatası diye fabrikanın geri çağırdığı gereksiz. Öyle patladanak insanın karşısına çıkılır mı? Ödümü koparttı, ne oluyor?
Müdürüm, müdürüm.
Ne oluyor?
Müdürüm, tiyatro seçmeleri için bir kuyruk var. Sanırsınız beleş wifi var. Öyle bir kuyruk.
Vallahi de.
Vallahi.
Yürü oğlum o zaman. Tiyatro seçmelerine başlayalım, yürü.
Müstahak! Müstahak! Oh Müstahak, oh!
Hayat Hocam.
Oh Müstahak! Neredesin, seni arıyoruz. Hadi yürü okula gidiyoruz, hadi.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi, hadi, hadi.
Hayır.
Ne?
Ben sizinle geri dönmek istemiyorum Hayat Hocam.
Ne demek geri dönmüyorum?
Ben artık o okula geri dönmek istemiyorum. O okulda bana iftira attılar. Bana hırsızsın dediler. Kimsenin yüzüne bakacak yüzüm yok. Nasıl geri döneyim?
Müstahak deme öyle. Ne olur bak hepsi hatasını anladı. Hepsi pişman. Çok mahcup. Hadi lütfen.
Bak abi hepimiz çok üzgünüz ya.
Hadi abi tüm okul seni bekliyor. Lütfen kırma be bizi.
Hayır benim bir kere kalbim kırıldı. Ben dönemem.
Biz senin kırılan kalbini tamir edeceğiz. Söz ne olur.
Abi sen olmazsan biz kimle şakalaşacağız ya?
Sen olmasan kim zili 5 dakika erken çalıp bizi derslerden kurtaracak?
Efendim?
Yani abi sen olmasan Şerif Hoca'yı kim delirtecek?
Ya. Hadi ne olur Müstahak. Ciğerim yandı ne olur hadi çok üzgünüm.
Hadi be abi kırma bizi.
Yine yeşillendi fındık dalları, zaten hep yeşildi fındık dalları. Yine yeşillendi.
Hadi yavrum hemen kulak burun boğazı. Geç olmadan çabuk hadi. Sıradaki.
Merhabalar hocam. Adım Sedat Çiloğlu. 11A'dan katılıyorum. Şimdi sizlere illüzyon gösterisi yapacağım.
Ne yapacaksın? Şapkadan tavşan mı çıkartacaksın yavrum? Sene olmuş 2017, hala illüzyon yapan var ya. Şaka gibi arkadaş.
Şerif bırak da çocuk gösterisini yapsın.
Hadi yap. Tövbe bismillah. Vay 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 vay. Ah! Helal olsun evladım, performansına bayıldık. Seçildin.
Tebrikler. Bizimlasın.
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Teşekkürler.